Rahim yapışıklığı veya tıbbi adıyla sineşi veya Asherman sendromu, rahimin içini döşeyen iç zarının karşılıklı birbirine yapışması hadisesini tanımlamaktadır. Asherman sendromu yani rahim iç zarı yapışıklığı, infertilitenin yani bebek sahibi olamamanın önemli nedenleri arasındadır. Bunun nedeni yani yapışıklığın oluşmasının nedeni çoğunlukla kürtajlar ve kürtajlar sonrası oluşan enfeksiyonlardır. Yine e, doğumlar sonrasında e, plasenta kalıntılarının temizlenmesi veya ölü bebek kürtajları da bunun nedenleri arasında bulunmaktadır. Rahim yapışıklığının kadında adet azlığı dışında klinik bir bulgusu olmamaktadır. İnfertilite sorunu olan kadınlarda e, mutlaka hekim Asherman sendromunu hikayeye göre ve ultrason bulgularına göre e, değerlendirip teşhise yönelik girişimler yapacaktır. Asherman sendromunda yani rahim yapışıklığında teşhis sadece rahimin rahim filmiyle yani histerosalpingo adı verilen rahimin içerisine sıvı enjeksiyonuyla, radyoopak sıvı enjeksiyonuyla teşhis konulabilmektedir. Sıvı rahim boşluğunda dolarken karşılıklı yapışmış alanlarda dağılamayacağı için görüntü defekti olarak teste yansıyacaktır. Testten sonra yine rahim ağzından girilen bir kamerayla yani histeroskopi adını verdiğimiz yöntemle yapışık olan alanlar makasla veya düşük enerji modaliteleriyle kesilerek açılmaktadır. İşlem sonrası yani histeroskopiden sonra tercihen bir iki ay sonra kesilen yerler yeterince açılmış mı veya yeniden oluşmuş mu diye kontrol H S G çekilmesi gerekmektedir. Eğer yeterli sonuç elde edilmediyse histeroskopi üç basamağa kadar, üç defaya kadar devam edilebilmektedir. Histeroskopi Asherman sendromunun tek ve etkili bir tedavisidir. Asherman sendromunun infertilitenin önemli nedenleri arasındadır ve e, mutlaka gebelik öncesinde tedavi edilmesi gerekmektedir. Asherman sendromunun olduğu alanlara bebeğin yerleşmesi, plasenta akreata adını verdiğimiz sorunlara veya düşüklere veya tekrarlayan gebelik kayıplarına neden olabilmektedir.